Selamün aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün e, tavukla köfte yapacağız. E, bu köftelerim önceden buzluktaydı. E, böyle hazır biraz bulunduruyorum ben. Buzuyla attığım için tavaya ısınmadan atıyorum ben bunları şimdi. Çünkü o zaman çok çevreye sıçrar. Aşırı kızartmadan hafif bir şekilde böyle kızartacağız. Evet arkadaşlar, tenceremize tavuk butlarını sıraladım. Şimdi üzerine de köfteleri sıralayacağım bu şekilde. Normalde köfteyi ben pek tavada kızartmıyorum. Hani fırında sürüp hafif yağ, az yağ olsun diye. Ama bunu tavukla pişirdiğim zaman böylesi sanki bana daha lezzetli geliyor. Yani hafif yağda kızarıp ikisinin beraber karışması daha bir hoş bir lezzet oluyor. Kenarlarına soğan dilimleri atıyorum. Biraz da sarımsak, salça. Özellikle köftede buzlukta böyle hazırsa hem misafirlerinize olsun çok özel bir yemek olur. Ben köriyi çok az kullanırım. Yani zencefil katarım muhakkak. Şimdi zencefil ne alaka derseniz ama e, bence denemenizi bir tavsiye ederim. E, çok lezzet veriyor. Bir miktarda, bir o kadar da kekik, yarım çay kaşığı kadar da kimyon, karabiber, biraz da tuz, salçamız da tuzlu. Böyle üzerine dökelim.
Olmazsa olmazım. Hemen hemen bütün yemeklerimde kullandığım tereyağı. Bir miktar ara ara. Şimdi kapağını kapatıp ocağımıza kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Evet arkadaşlar, şimdi de yemeğimizi ocağa koyduk. Bir taraftan çorbayı yapalım. Bir tane patates, bir havuç, bir soğan, iki diş de sarımsak. Mercimek çorbası yapacağız. Ocağımızda patates, havuç, soğan, sarımsak kısık ateşte hafif böyle kavuruyoruz. Yemeğimiz de burada. Bakın yavaş yavaş kaynıyordu. Bir su bardağı da mercimeğimizi yıkadık. Ben sarı mercimek yaptım. Kırmızı da sarı da hangisi arzu ederseniz olur. Un katmadım ben. İsterseniz un da katabilirsiniz. Bu kıvam koyu güzel bir kıvam olur. İsterseniz salça da atabilirsiniz. Herkesin isteğine bağlı. Bu kaynayacak. Biraz daha yumuşadıktan sonra da blenderdan geçireceğiz bunları. Kaynamaya başladı. Bunu böyle kısık ateşte yarım saat kadar kaynatalım. Arkadaşlar çorbamız bu kıvama geldi. Şimdi blenderdan. Şimdi önceden hazır olan buzluğumda et suyu veya tavuk suyu, onu katıyorum. Biraz da tuz atıyorum. Biraz karabiberi de ben önceden atıyorum yerken tabii gene de isteyen atabilir. Üzerine tereyağı da yapılabilir. Yemeğimiz de burada pişiyor yavaş yavaş.
Arkadaşlar yemeğimiz, çorbamız hazır oldu. Ee, çorbayı blenderdan çektikten sonra bir yarım saat kırk beş dakika kadar kısık ateşte e, kaynattım. Benim genelde şeyim, önerim yemekleri biraz zaman varsa yavaş ve kısık ateşte olması. Herkese afiyet olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Herkesin yediği içtiği sağlık, sıhhat, şifa olsun inşallah.